Ha, neden İbn Teymiye düşmanlar? Neden İbn Teymiye düşmanlar? Çünkü İbn Teymiye Kur'an ve sünneti en güzel şekilde anlayan ve en güzel şekilde bize sunan, selefin ilmini en güzel de sunan kimsedir. Bugün <clears throat> imanın müsemmasını İbn Teymiye'yi selefi dışladığın zaman insanlar imanı istedikleri gibi isimlendirebilmektedirler. Ama selefin kavilleri karşısında hepsi böyle farların karşısında böyle far yandığı zaman tavşan mı nereye kaçacağını şaşırır? Aynen öyle olurlar. Şimdi bir ilim adamı, bir akademisyen, bir tahkik ehli bir uzman İslam alimlerinin hayatlarını inceler. Ahmed bin Hanbel'i alır, şurada şurada şöyle şöyle hatalar yapmış der. Onunla ilgili 2 cilt kitap yazar, 3-5 video yapar. İşte biraz daha bu tarafa gelir, İmam Nevevi şöyle şöyle hatalar yapmış der. İşte biraz daha bu tarafa gelir, Sanani şöyle şöyle hatalar yapmış der. İbn-i Teymiye de böyle böyle hatalar yapmış dediği zaman biz deriz ki zaten bu adam İslam alimlerini tahkik ediyor. Hatalarını ortaya çıkartıyor. Böyle bir çalışma yapıyor. Bunu anlayışla karşılarız. Peki ben size bir şey sorayım. İnternete girin. İbn Hazm'ın itikadi ve ameli sapkınlıkları diye bir başlık atın. Bir tane video bulamazsınız. İbn Hazm'ın böyle sapkınlığı yok. Elbette yok. Girin İmam Nevevi'nin kitaplarını okuyalım mı okumayalım mı diye İmam Nevevi'den sizi uzak tutmaya çalışan bir tane yazar, düşünür, akademisyen bulamazsınız. İşte Şevkani'nin kitapları okunur mu okunmaz mı, Şevkani'nin görüşleri alınır mı alınmaz mı diye yazın. Hiçbir şey bulamazsınız ama bir istisna vardır burada. Kimdir o istisna? He? İbn-i Teymiye'dir. Herkes İbn-i Teymiye düşmandır. İbn-i Teymiye diye yazın, alt alta böyle onlarca video ya da Google'a yazın, alt alta onlarca İbn-i Teymiye'nin sapık akidesi, İbn-i Teymiye'nin sapkınlıkları, İbn-i Teymiye'nin şusu, İbn-i Teymiye'nin busu. Geçenlerde yine bir hoca efendiyle konuşuyordum. Yani konuşma İbn-i Teymiye değildi de başka bir konuydu. Benim biraz İbn-i Teymiyeci olduğumu bildiği için benim dedi İbn-i Teymiye'nin şu şu görüşlerine şöyle şöyle reddiyem de var filan dedi. Ben de niye dedim. Şimdi benim savunacağım niye dedim. Yani niye buna ihtiyaç hissettin? Mesela niye İbn Hazm'a ihtiyaç hissetmedin? Öyle değil mi? Niye bir başkasına ihtiyaç hissetmedin? Niye bir hariciye ihtiyaç hissetmedin? Niye bir mürciye ihtiyaç hissetmedin de İbn-i Teymiye'ye ihtiyaç hissettiğin? İşte buraya kadar olan kısım mukaddimeydi. İbn-i Teymiye'ye niye düşmanlar? İbn-i Teymiye'ye niye düşmanlar? Anlatmaya yani aslında buradan sonrasını devam etmeye gerek yok. Sadece şuraya kadar anlattığım son birkaç cümle bile meselenin ilmi olmadığını, meselenin itikadi olmadığını, meselenin ümmeti sakındırmak falan olmadığını, meselenin sadece haset olduğunu, meselenin sadece kötü niyet olduğunu ortaya koyuyor.
Yani arkadaşlar şurada kaç kişiyiz? 30 kişiyiz. Her birimizin hatası var değil mi? Yani şurada sizler her seferinde sadece bir arkadaşımızı eleştiriyorsanız, şu sohbete 10 kişi geç geliyor ama sadece bir kişiye niye geç geldin bir daha geç gelme kardeşim diyorsanız, 10 kişi ödevini yapmıyor sadece bir kişiye sen niye ödevini yapmıyorsun diyorsanız burada bir art niyet vardır. Ödev yapmamak suçsa 10 kişiye birden niye yapmadın diyeceksiniz. İtikadi veya ameli yanlış fetva vermek suçsa ki suç veya değil, bunu 14 asırlık İslam alimleri arasında herkese yapabiliyorsan ben seni saygıyla karşılarım. Ama sen burada sadece İbn Teymiye diyorsan burada art niyet vardır. Ne vardır? Art niyet. İşte o art niyet nedir? Ben onu anlatacağım. Hemen tekrar başa sarıyoruz arkadaşlar. Biz dini anlarken bu dini nasıl anlayacağız? Bir, Allah subhanehu ve teala vahiy indirdi. Kime? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Hadis inkarcıları gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi devreden çıkartıp vahiy Cebrail aleyhisselam indirirken o bize yeter. Vahiy Cebrail'den al, dilediğin gibi anlat, dilediğin gibi yaşa. Bizim böyle bir menhecimiz yok. Biz bu menhecin yanlış olduğuna inanıyoruz. Dini doğru bir şekilde anlayabilmek için Cebrail aleyhisselam vahyi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme indirecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bunu bize beyan edecek. Ne yapacak? Bu ayette ne anlarız ya Resulullah? Şunu anlarsınız. Ya Resulullah bu hükmü biz nasıl yaşayacağız? Böyle yaşayacaksınız. Ya Resulullah şurada neyi yapacağız? Şöyle yapacaksınız. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin beyanıyla bu dini yaşayacağız. Bu bitmedi. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu kime beyan etti? Ashab-ı kirama beyan etti. Ashab-ı kiram tabiini öğretti. Tabi'in de tebe'u tabiini öğretti. Üç nesil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nesillerin en hayırlısı benim zamanımda yaşayanlardır diyor. Yani ashab-ı kiramdır. Sonra onlardan sonra gelenler, sonra da onlardan sonra gelenler. Şimdi arkadaşlar yine dün bir başka yerde bir sohbette dedim ki selefin itikadı çok net. Selefin itikadı o kadar pürüzsüz, o kadar net, o kadar yalın, o kadar anlaşılabilir bir itikat var ki ve seleften kastım da sahabe tabi'in ve tebe'u tabi'indir. Şimdi dini böyle anlamanın önüne engel koymak gerekiyor. Dini, Allah'ın kitabını ve Resul'ün sünnetini insanlara istediğin gibi sunabilmek için selefi devreden çıkarman gerekiyor. Selefi devreden çıkarmak da İbn Teymiyye'yi devreden çıkarmakla mümkündür. Çünkü selefin ilmini sonraki kuşaklara aradan belli bir zaman geçtikten sonra selefin ilmini sonraki kuşaklara en güzel, en net, en arı duru nakleden İbn Teymiyye'dir. İşte sorunun cevabı bu. Eğer dini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına beyan ettiği gibi yaşayacaksa, ashab-ı kiramın tabiine, tabiinin de tebe'u tabiine aktardığı gibi din yaşayacaksan İbn Teymiyye'ye mecbur kalıyorsun. Çünkü onların o ilmini en güzel, en arıduru, en saf bir şekilde kendisinden sonraki nesillere aktaran, aradan belli bir zaman dilimi geçtikten sonra aktaran İbn Teymiye rahimehullah'tır.
Bugün Allah'ın sıfatlarını inkar edeceksen, Allah'ın sıfatlarını ta'til edeceksen, selefi dolayısıyla İbn Teymiyye'yi devreden çıkarmak zorundasın. Bugün Allah Subhanahu ve Teala'yı, Allah Subhanahu ve Teala'nın isim ve sıfatlarını yerden göğe kadar yok edeceksen, Allah'ı kendisini tarif ettiği gibi tarif değil de kendi zihnindeki gibi tarif edeceksen, yapabileceğin tek şey Kur'an ve sünnetten bunu yaparsın. Yedullahi fevka eydihim, yed kelimesi işte şeydir, kudret manasındadır. Burada kastedilen kudrettir. Bunu diyebilirsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vellezi nefsi biyedih, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki hadisini bu şekilde tevil edebilirsin. Ama bunu selefe götürdüğün zaman senin batıl olduğun apaçık bir şekilde ortaya çıkar. Senin batıl olduğun apaçık bir şekilde ortaya çıkar. Çünkü o ilmi çok sarih bir şekilde, çok sahih bir şekilde, arı duru saf bir şekilde İbn Teymiye bize ulaştırmıştır. İbn Teymiyye'yi çektiğiniz zaman itikadı nefsinize göre istediğiniz gibi şekillendirirsiniz. İbn Teymiye çektiğiniz zaman ortadan Kur'an ve sünneti selefin anlayışı dışında istediğiniz gibi tahrif edebilirsiniz. İşte İbn Teymiye dinin bu tahrifinin önündeki engel olduğu için, dinin bu şekildeki tahrifinin önünde engel olduğu için adamların tek besin kaynağı yılda bir kere en azından İbn Teymiyye'ye çatmak, İbn Teymiyye'ye reddiye yazmak, İbn Teymiyye şunu demek, İbn Teymiye bunu demek olmuş. Anlaşıldı değil mi? Ha, neden İbn Teymiyye düşmanlar? Neden İbn Teymiye düşmanlar? Çünkü İbn Teymiye Kur'an ve sünneti en güzel şekilde anlayan ve en güzel şekilde bize sunan, selefin ilmini en güzel de sunan kimsedir. Bugün <clears throat> imanın müsemmasını İbn Teymiye'yi selefi dışladığın zaman insanlar imanı istedikleri gibi isimlendirebilmektedirler. Ama selefin kavilleri karşısında hepsi böyle farların karşısında böyle far yandığı zaman tavşan mı nereye kaçacağını şaşırır? Aynen öyle olurlar. İmam Şafii'den, Ahmed bin Hanbel'den, İmam Malik'ten ve daha onlarca alimden el imanu kavlun ve fi'lun yezidu ve yenkus ifadesini getirdiğin zaman söyleyecek hiçbir şey kalmaz. Ve bunu da bize en net bir şekilde nakleden, bu veya buna benzer şeyleri nakleden İbn Teymiye rahimehullah olmuştur. Hatası yok mudur? Elbette çok vardır. Elbette vardır. Ben bilmiyorum yani oturup da İbn Teymiye'nin hataları şudur diye, ben hiçbir alimin hataları şudur diye bir liste falan tutmadım. Böyle bir derdim de olmadı, böyle bir çalışmam da olmadı, olmaz da. Elimdeki bir değer var, faydalanabildiğim kadar faydalanırım. Bundan dolayı Mutezilisini de okurum.
Maturidisini de okuyorum. Eş'arisini de okurum. Yani eldeki bir değer, bunlar değer. Adam bana demiş Maturidi'den ikide bir niye şey getiriyorsun? Delil getiriyorsun tefsir derslerinde. Yani Maturidi gibi bir değeri bulmuşum. Acaba ne hatalar yapmış diye elime kalem kağıt alıp onun hatalarını mı tespit etmeye çalışayım? Yoksa o değerden faydalanabildiğim kadar fayda, ben onu yapıyorum. İkinciyi tercih ediyorum. Sen de bir başkasını tercih edersin. Sen de bir başkasını tercih edersin. Ben sözü uzatmak istemiyorum. İbn-i Teymiyye'nin evet hatalı görüşleri olabilir. Ancak şunu söyleyelim. Onlar sahabe hata yapmış diyemedikleri için İbn-i Teymiye hata yapmış diyorlar, biliyor musunuz? Onlar tabi'in, ümmet olarak burada tabi'in nesli mücessime olmuş. Tabi'in tam bir mücessimedir diyemedikleri için İbn-i Teymiye mücessime diyorlar. Mücessime Allah'ı cisimleştiren, yani Allah'a cisim isnat eden diyelim sizin anlayabileceğiniz şekilde. İbn-i Teymiyye'nin bu veya buna benzer birçok sözleri vardır. Bu sözlerin birebir aynısı tabi'in, tebe-i tabi'in ulemasından, selef ulemasından gelmiştir. Zaten İbn-i Teymiye'yi okuyan o kadar net bilir ki, İbn-i Teymiye'yi iyi okuyanlar, İbn-i Teymiye ne söylerse söylesin, kendisinden önce kimsenin söylemediği bir şey hiç söylememiştir. Ne söylerse mutlaka kendisinden önce seleften getirir. Zaten İbn-i Teymiye kendisini selefin mezhebini ispat etmeye ne yapmıştır? Adamıştır. Şöyle bir çalışma yapılabilir. Selefin mezhebi bu mu değil mi? Yapılabilir. Bak bunu yapmıyorlar, biliyor musunuz? Buyursun mesela Türkiye'deki en bu konuda bilgili kimse, akademisyen çıksın. İbn-i Teymiye ile selefin mezhebi arasındaki itikadi farklılıklar diye bir makale koysun da bakalım bir. Koyamaz, biliyor musunuz? Ne itikadi alanda ne başka alanlarda İbn-i Teymiye şöyle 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 sapkın inançlara sahipti ama selef de böyle böyleydi. Bak selefin mezhebiyle İbn-i Teymiye'nin mezhebi itikadi açıdan birbirine mugayirdir diye bir çalışma koyamazlar. Ha bunlar sahabeye saldıramadıkları için, sahabeye saldıramadıkları için, tabiine saldıramadıkları için, salih selefe saldıramadıkları için İbn-i Teymiye'ye saldırmaktadırlar.